Merhaba değerli izleyenler, gençler. Ee, altmış, kırk, seksen açılı üçgende iç bölgede alınan D noktasından köşelere çizilen doğru parçaları ile e, verilmiş açı dağılımından alfa açısını bulmaya, bilmeye çalışacağız. Parça açılara baktığım zaman on, yirmi, kırk, yetmiş var. Bu şartlarda alfa açısının kaç derece olduğunu bulmaya çalışacağız. E, açı dağılımıyla soruya başlayacak olur isek B D C üçgenindeki açı dağılımından D açısı da şuraya yetmişi yazabiliriz. O halde burada ikizkenar üçgen meydana gelmiştir. Eş kenarları ben yine e, sembolle göstereyim, renklendireceğim. Burada yine özel üçgenler kuracağımız için farklı çözümlerden birisi şöyle yapılabilir. A B C açısı seksen derece olduğundan dolayı ben bu şekli taban açıları seksen derece olan ikizkenar yamuğa tamamlamak istiyorum. Bu farklı çözümlerden birisi olabilir. Sizler de farklı çizimler, çözümler yapabilirsiniz. Temsili bir çizim yapmaya çalışıyorum. Şu şekilde. Amacım bir ikizkenar yamuk kurabilmek. Temsili bir çizimdir bu. Peki bunu nasıl gerçekleştirdim? O halde e, bu ikizkenar yamuğun e, paralel tabanları kimlerdi? Onları görmeye çalışalım. Şunlar paralel tabanlar. Amacımız e, ikizkenar yamuk kurabilmek. O halde buraya bir isim verelim. Buraya da K noktası diyelim. Yaptığım işi söylüyorum. E, A, B, C, K e, ikizkenar yamuk kurduk. Hedefimiz de bu var. Peki taban açıları seksen olacağından dolayı A açısında normal şartlarda zaten kırk derece vardı. Dolayısıyla buradaki C A K açısı da kırk derece olacaktır. Peki e, biz ikizkenar yamuk kurduğumuza göre e, ardışık e, işte yan kenarların e, paralel e, tabanlar oluşturduğu açılar bütünler olacağından dolayı A'da toplamda seksen var. K'ya yüz derecelik bir açı düşecektir. Peki aynı mantık ve düşünceyle C açısı da işte yüz derece olacaktır. Toplamda B C K açısı kırk yirmiden toplamından altmış gelir. Bunu yüze tamamlayan açı kırk derece olmuştur. Peki ikizkenar yamuk kurduğumuza göre eş kenarları gene sembolleyecek olursam ikizkenar yamuktan gelen A K ile B C zaten eşittir. Kurduğumuz açı dağılımından üçgenden A K C üçgeni de artık ikizkenar üçgen olmuştur. Peki burada artık soru bitmiştir diyebiliriz. Ben eş kenarları renklendirirsem e, izleyenler cevabın ne olduğunu daha net görebilirler. Şimdi eş kenarları renklendirmek istiyorum. Verilenlerden dolayı B C ile zaten C D eşit verilmişti. Biz ikizkenar yamuk kurunca o zaman yan kenarlar eşit olacağından dolayı A K eşit oldu. Açı dağılımından A K'ya işte K C de eşit oldu. Buradaki D C K açısına bakacak olursak kırk ve yirmi toplamı altmış derecedir. Peki tepe açısı artık altmış derece olan ikizkenar üçgen eşkenar üçgene döndüğünden dolayı bize de sadece şunu çizmek kalıyor. K'yı D'ye birleştirerek burada biz bir eşkenar üçgen kurmuş oluyoruz. Onu da kesik çizgiyle göstermeye çalışayım. Peki buradan şimdi açı dağılımına devam edecek olursak neler gelmiştir? Artık burası altmış derece olmuştur. Burası da altmış derece olmuştur. Yüzün parçalarından biri altmış ise diğer parçası da kırk olmuştur. Peki eş kenarları artık biz hep e, renklendirdiğimize göre artık bu K D'yi de bütün olarak e, çizersem tekrar biz renkler bazında A K D'nin de e, işte e, B D C'ye e, eş bir ikizkenar üçgen olduğunu görmüş oluruz. E, bu eşliği yazabiliriz, yazmayabiliriz, fark etmez. O halde yazmak istersem K A D K A D üçgeni artık eş olmuştur. E, C D B üçgenine C D B üçgenine eş olmuştur. Bunlar tepe açısı kırk derece olan eş ikizkenar üçgenlerdir. O halde taban açıları yetmiş olacağından dolayı biz şuradaki açıyı bulabiliriz artık. D A K açısını bulabiliriz. Bu açı artık otuz derece olacaktır. Dolayısıyla biz çalıştığımız ilk üçgende işte A açısı toplamda kırk dereceydi. Alfa artı otuzu kırk bildiğimizden dolayı alfa açısını on derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Farklı çözümlerden biri bu olabilir. Sizler de başka çizimler kurarak başka çözümler üretebilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir.